Ormanda Cesur Sincap Kardeşler Masalı. Uçsuz bucaksız ormanın derinliklerinde ışıltılı bir yer vardı. Bu yer, Renkli Sincap Kardeşlerin gizemli yaşadığı yerdi. Üç sincap kardeş, her biri diğerinden farklı ama birbirini tamamlayan özelliklere sahipti. Mavi, koyu kahverengi tüyleri ve keskin zekasıyla ormanın en zeki sincabıydı. Gözleri her zaman etrafı gözlemlemek, yeni şeyler öğrenmek için aralıktı. Kırmızı, parlak turuncu tüyleri ve gözüpek tavırlarıyla tanınırdı. Macera ruhu onu her zaman cesur adımlar atmaya itiyordu. Sonra Sarı vardı. Yumuşak krem rengi tüyleri ve sıcacık kalbiyle öne çıkıyordu. Her canlının içindeki iyiliği görebilen nadir sincaplardandı. Bir gün ormanın içindeki eski bir çınarın altında, toprağın derinliklerinde tuhaf bir parıltı fark ettiler. Merakları onları bu parıltının kaynağını keşfetmeye yönlendirdi. Ormanın gizemli derinliklerine uzanan bir tünel bulmuşlardı. Tünel, içlerindeki merakı körükleyerek bilinmeyene doğru bir kapı açıyordu. Tünelin öteki ucunda büyülü bir diyara ulaştılar. Sihirli bahçe, rengarenk çiçeklerin, devasa ağaçların ve neşeli hayvanların bulunduğu bir cennetti. Bu diyarı koruyan insanlarla tanıştılar. İnsanlar bahçeyi yaşatan enerjiyi korumak için birlikte çalışıyorlardı. Ancak bir gün bahçeyi yok etmek isteyen kötü niyetli bir büyücü ortaya çıktı. Büyücü bahçenin enerjisini çalmaya çalışarak burayı solgun bir halde bırakmayı planlıyordu. Üçlü, insanlarla birlikte bahçeyi kurtarmak için bir araya geldiler. Mavi, zekasıyla büyücünün karmaşık planlarını analiz etti. Kırmızı, cesaretiyle büyücüyle doğrudan yüzleşmekten çekinmedi. Sonra Sarı ise kalbiyle insanların ve doğanın kaybettiği enerjiyi geri kazanmak için çaba harcadı. Birlikte çalışarak bu üçlü ve insanlar büyücünün kötü niyetli planını alt etmeyi başardılar. Sihirli bahçe tekrar eski canlılığına kavuştu ve her şey daha da güzel hale geldi. Mavi, kırmızı ve sonra sarı gösterdikleri cesaret, zeka ve kalp ile sihirli bahçenin kahramanları haline geldiler. Artık ormanlarında bir masal anlatıldığında onların adı hep birlikte anılır oldu ve maceraları efsaneleşti. Ve o günden sonra bu üçlü sihirli bahçenin koruyucuları olarak yaşadılar. Her gün yeni maceralara atılarak ormanın büyülü sırlarını keşfetmeye devam ettiler.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.